Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yamaç. Bugün Five Nights at Freddy's 4 oynuyoruz'un ilk bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Burada full ses oynuyorum. Eğer burada full ses değilmiş, ben size yalan söyledim, kusura bakmayın yani yanlış söyledim. Şu an aşırı bir sesle oynuyorum arkadaşlar. Yani eğer jumpscare tarafından öldürülürsem kulaklık takanlar için bir dakikalık saygı duruşu. Uf, ses bayağı var. Hazırım ben. Burada 3. gecedeyim arkadaşlar. Bakalım. Haydi bismillah. Bu arada arkadaşlar evde yalnızım. Onu da söyleyeyim. Kapı da kapalı yani. Şu an sadece ben varım. Haydi bismillah. Bazen kafam aşağıda olursa kusura bakmayın, ses dinliyorum. Baksana. Ne oluyor ya? Ay, dur dur dur. Heh. Allah ne, ben de ne oluyor diyorum ya. Ya. Şu küçük Freddy'lere çok üzülüyorum. İyi nefes sesi yok. Uf, bayağı bir korktum. Vallahi bayağı bir korktum ya. Nerede bunlar? Saat 1 oldu bu arada arkadaşlar. Eğilmeyeyim. Of, geçti. Geçti. Orada. Ama ben de diyorum. Dur şimdi. Arkadaşlar burada ara sıra sessiz olursam kusura bakmayın. Oyuna bazen kendimi kaptırıyorum yani videoda olduğumu unutuyorum. Garip hareketler de yaparsam kusura bakmayın. Ayak sesleri.
Yok. Vallahi çok korkunç ya. Yok. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Allah Allah. Nerede bunlar? Chica dışında kimseyi göremedik. Arkadaşlar şu an kimse yok. Gerçekten nerede bunlar? Chica. Ya minik Freddy'ler nerede? İnşallah dördüncü geceye geçerim. O neydi? Ağzını açtı. Ağzını açtı. Üçüncü gece. Vallahi çok tiksindim arkadaş. Geçti. Lütfen geçeyim ya. Hop yürü. Of. Bu arada arkadaşlar eğer dördüncü geceye geçersem çok sevinirim. Saat 3. Bu arada eğer size bakmazsam kusura bakmayın arkadaşlar. Oyuna bakmak çok önemli. Hadi 2 saat kaldı. Yemin ederim tırstım ya. Toksi. Saat 5.
Arkadaşlar şu an çok korktum ya. Devam edelim. <coughs> Nefes sesi duymadım önce. Saat 5'ti ya. Saat 5'ti ya. Yani bazen olur ya, son gecedesin saat 5'te ölürsün. Bismillahirrahmanirrahim. Bir anda orada zannettim. Geçti. Ha bir de tek başımayım ben. Ay ay. Neyse arkadaşlar videoyu kapatayım. Bu ne? Bu arada. Dur geçsin şunu. Heh. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hemen şöyle hatta videoyu kapatayım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.